Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Miraç, yanımda da Miraç yok. Miraç'ım gelir misin? Evet arkadaşlar, yanımda Miraç var. Şimdi sizlerle Yusuf'a kışkırtma yapacağız. Yusuf git ablacığım. Rutin videosu çekiyoruz. Rutin videosu.
He.
Sen bir git, biz geleceğiz. Evet arkadaşlar,
Ama size sürpriz.
aslında onun kışkırtma çekiyoruz ama şu an ben rutin çekeceğim dedim. Ondan kurtulmak için. Hadi gidelim o zaman. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda şişe var. Bu şişeyle onun kafasına vuracağız. Hadi gidelim. Evet Yusuf gel. Aa saçı. <laughs> Arkadaşlar durun. Arkadaşlara göründüm ya. Öyle göründüm ya. Yusuf dur dur. Görünmedi görünmedi. Hepinize. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hadi gidelim. Bak.
Nasıl koydun?